Herkese merhaba, ben Elen Karavan'dan Zafer Üründaş. Bugün tarih 17 Eylül ve saat şu anda 2.30-3'e doğru geliyor değil mi Ersin? Aynen, bayağı bir geç oldu saatimiz, ancak yine bir geç bu saatlere kalan bir aracımızı inşallah teslim edeceğiz aracını araç sahibine. Araç Kahramanmaraş aracı. Kahramanmaraş'ta meşhur kavurmacı Serdar Usta'nın aracı. Sağ olsun bizi takdir etti. Buralara kadar geldi, aracını emanet etti bize, güvendi. Aylar sonra inşallah aracını bitirdik, teslim edeceğiz ve biraz sonra çekimden sonra araç Kahramanmaraş'a doğru devam edecek. Buradan Kahramanmaraş'a çok selamlar, saygılar herkese. Gerçekten çok Serdar Bey bize çok sabretti. Kendisi çok değerli bir insan. Güzel bir araç oldu. Kendisine buradan selamlarımızı, saygılarımızı iletiyoruz. Ayrıca tüm ailesine ve araçta güzel anılar biriktirmeleri dileğiyle ben aracı tanıtıma geçmek istiyorum. Araç bizim ELEN 6 serisi. ELEN 6 17. değil mi Ersin? Öyle biz 17 hatırlıyoruz. Çünkü arada paylaşmadığımız videolar da var. Evet, ELEN 6 17. Serisi olan bir araç. Yani asansörlü yatağın 17. üretimi olan bir araçtır bu. Tabii Elen 3'lerde de var asansörlü yatak ama Elen 6'nın serisinin 17. üretimi bu. Ekstra uzun bir Sprinter araç. Bu ekstra uzun Sprinter'lara hakikaten bu seride çok güzel yakışıyor. Çünkü araç ekstra uzun olduğu için boydan dezavantajlı oluyor. Bunun dolap alanları biraz fazla oluyor. Bu araçların yüklü toplam istihapatları fazla bunlar. 4600, 4800 gibi seçenekleri var. O yüzden avantajlı bir araç bu. Bir de zaten Mercedes yani yakışıklı bir araç. Benim de çok beğendiğim bir araç oldu. Enes aslında videoya gelecekti ama <laughs> Enes bu saatte ne oldu Ersin? <laughs> Uyuyakaldı. Hani şu anda uyuyor. <laughs> Ofiste uyuyakaldı. Ben de kıyamadım ona, dedim oğlum bugün ben çekim yapayım. Gerçi haberi de yok, uyuyakaldı. O halen uyuyor. Bu arada ekip arkadaşlarımın ellerine sağlık. Gerçekten onlar da çok özverili çalıştılar. Çok emek verdiler bu araca. Bu saate kadar çalıştılar hatta çocuklar. Onlar da çok yoruldular. Buradan onlara da çok selamlarımı, saygılarımı iletiyorum aynı zamanda. Ben çok fazla lafı uzatmadan araç tanıtımına geçmek istiyorum. Bu araç ELEN 6 17. üretim dediğim gibi. Hemen araçta görüldüğü gibi iki tane dış aydınlatmamız var. Bunlar birbirinden bağımsız çalışabiliyor bu dış aydınlatmalar. Yine her zamanki gibi birçok araçta uyguladığımız 4 adet iki yan, ön ve arka gece görüş özellikli, kayıt özellikli kamera sistemimiz.
Araçta Fiamma F80 serisi bir ithal tentemiz. 4 metreye 2,5 metre açılırlı. Araçta mobil bir uydumuz var. 3 adet güneş solar panelimiz var. 205 watt değerinde, toplamda 615 watt değerinde. Bunu 40 amper MPPT solar bir şarj cihazımız karşılıyor. Aynı zamanda 100 amper değerinde 3 adet de toplamda 300 amper değerinde akümüz var. Deep Cycle jel akümüz var. Şöyle devam edelim istersen Ersin. Bir dış gaz çıkışımız var Truma. Bu hani dışarıda mangal veyahut da bir ortam ısıtıcısı diyeceğim ama şu kamplarda kullanılan gazla çalışan ısıtıcıları kullanabileceğimiz bir ısıtıcı. Araçta kombi var. Bu kombi Truma kombi. Truma 4. Bu hem ortamı ısıtıyor hem suyu ısıtıyor. Çok kaliteli, çok güzel bir kombidir bu. Biraz maliyetlidir fakat gerçekten çok kaliteli bir ısıtıcıdır. Çünkü bu cihaz hem yüksek kalorilidir hem de dizel ortam ısıtıcıları gibi yüksek irtifa kitini kendi içerisinde barındırıp gerçekten iyi bir kaliteli bir ısıtma özelliğine sahiptir. Ve sessizdir. Gazdan çalışır. Bizim tentemizin ayakları, tentemizin ayaklarını gövdeye de bağlayabiliriz, zemine de bağlayabiliriz. Araçta karşılıklı açılı cam yaptık. Yine sürgülü kapıya bir açılı cam yaptık. Bu araç evet kendinden böyle giydirmeli aksesuarlı bir araçtı. Güzel bir araç. Bagaj kapamasını yaptık bu araçta. Şöyle görüldüğü gibi Elen 6'lara has diyorum çünkü hakikaten bu cam şekli benim çok beğendiğim bir özellik. Şöyle arka cephede görüldüğü gibi gayet açık bir şekilde arka cepheden gözlemleyebiliriz. Tentemizin ayağı, tentemizin orta destek ayağı. Şurada bir miktar bagajımız var oturma grubumuzun hemen altında. Su deposu 180 litre su deposu var. Yine 120 litre yanılmıyorsam atık su deposu var. 100 litreye yakında tuvaletin WC'nin atık su deposu var yine aracın altında. Temiz su depomuz aracın içerisindedir. Yine fren lambasıyla beraber kombine bir kameramız var. Öndeki bahsettiğim kameralara dahil bir kameradır bu. Fren lambasıyla beraberdir. Aracın sol tarafına devam edersek, aracın sol tarafında su dolum ağzımız var. Depo hemen yan tarafta 180 litre bahsettiğim depo karşılıyor. İçeride hemen dolum ağzının arkasını. Buzdolabı havalandırmamız dış elektrik giriş noktası aracımıza. 220 kamplarda veyahut da vesaire, yani 220 volta ulaşabildiğimiz yerlerde ki 220 alım noktası. Dış duşumuz, bu kilitli bir dış duş. Stoklara bu ürün yeni girdi. Çok güzel gerçekten çünkü sanırım hidrofor kapalı. Evet, sıcağı soğuğu buradan ayrı ayrı kullanabiliyoruz. Güzel bir özellik. Büyük, daha rahat. Umarım stoklarda devam eder bu ürün. Şöyle kilitlediğimiz zaman da ulaşımını engelleyebiliyoruz. Aynı zamanda mikserleri ayrı ayrı muslukta olduğu için daha Sıcak soğuk mikserini daha böyle kolayca yapabiliyoruz diğer ürünlere göre. Onlar da güzeldi fakat bu bende daha çok beğendiğim bir üründü bu. Evet, banyomuzun havalandırması açılabilir bir cam yanında. Bunun buraya uygulamamızın sebebi çünkü aracın üstünde aracın kendi orijinal kliması olduğu için ortam kliması bu araç koltuklu bir araçtan dönüşüm oldu. Sığdıramadık, yer kalmadı orada. Çünkü onun tesisatı klimanın kendi büyüklüğünden dolayı yana yaptık. Aynı zamanda infrared özellikle gece görüşü şu anda sanırım ışığı da kameraya yansımıştır. Buradan görünmüyor ama şöyle hazır burayı açmışken aracın ön tarafını da görebiliriz. Araçta iki koltuk var. Yani önde bir yolcu koltuğu, bir sürücü koltuğu, ikili değil. Bu yolcu koltuğumuz dönerli. Aynı zamanda aracın tavan kısmını kapladık. Alkantara bir kumaştan tavan kısmı kaplandı. Aracın gövdesine yakın bir renkte. Evet, aracın dışını bitirdik. Şimdi içine geçelim. Aracın aslında güzel bir ithal kapı sinekliği vardı. Maalesef paketi açınca araç Mercedes'in de Ducato olduğunu gördük. Değil mi Serdar abi? <laughs> Aynen. Biraz hüsrana uğradık ama onu daha sonra inşallah Serdar Bey'e göndereceğiz. Orada montajı olacak. Yoksa burada bizi güzel bir kapı sinekliği karşılıyordu. Araçta dışarıda bir televizyonumuz var. Yine küçük bir masa uyguladık. Böyle televizyonumuzun hemen altında. Şuradaki menfezler televizyonun sesinin dışarı yansıtmasını bize iletmesini sağlıyor. Çünkü kapalı bir kutu değildi. Öyle bir şey lazımdı televizyon sesini duymamız için. Görüldüğü gibi masif tezgahlar uygulandı araçta. Mutfak tezgahında, yemek masasında, yardımcı masada şöyle tamamen masif tezgah uyguladık. Evet, şöyle iç kısma geçelim. Ersin geliyor musun? Orada mısın? Tamam. Süper. <laughs> Artık var ya birkaç videodur çıkmayınca ne diyeceğim bazen şey yapıyorum, şaşırıyorum. <laughs> Anlıyorsun beni zaten.
Şey yaparız Enes'le beraber sana bir eğitim veririz.
Eğitim verirsiniz. Eyvallah, sağ olun. Teşekkür ederim desteğiniz için. Eksik olmayın. Şöyle hemen araca girer girmez karşı tarafta bizim Elen 6'lara özgü yapıda banyo tuvalet karşılıyor. Banyonun kapıları, dolapların kapıları, arka yan duvarlar, bunların hepsi ipek mat su bazlı boyayla boyandı aynı zamanda. Şöyle Ersin biraz daha yakından görebiliriz. Yine kapıda bir aynamız var. Dolaplarda aynamız var. Dediğim gibi saat gece 2.30-3'e geliyor. Yani temizliğini çok da bitiremedik aracın. Çünkü Serdar Bey'in yolu çok uzun. Çok bekletmek istemedik kendisini. O da yoruldu bizle beraber. Şöyle dolabı ben hemen açayım. Şöyle iç kısımda. Evet, dolabımız var. Yan tarafta bir camımız var. Yine açılabilir bir camımız var. Şurada dokunmatik bir ekranımız. Yine majörtörlü tuvaletimiz. Ayaklarımızın ıslanmasını engelleyen, çünkü bu araç zeminde durduğu zaman su bir tarafta birikebiliyor. Bu çıtaların sayesinde, ahşabın sayesinde en azından ayaklarımızı ıslatmasını engelliyor. Banyomuzun ışığını kapatalım. Yine burada tavanda lambiri görüldüğü gibi banyoda da.
Evet, tavan kısmından başlayabiliriz Ersin. Tavan kısmında şuradaki yapı, aracın bahsettiğim gibi araç daha önce koltuklu bir araçtı. Servis taşımacılığına kullanılan bir araçtı. Yani bu aracın orijinal klimasını bozmadık. Olduğu gibi onu muhafaza ettik. Ahşapla kapağını değiştirip bizim karavanın yapısına uygun bir şekilde bir yapıyla beraber kapladık onu. Hemen devam ettik çalışmalarımıza. Tavan dediğim gibi ahşap lambiri, gerçek bir lambiridir. Yine kök boyalı bir şeyle, renklendiriciyle renklendirdik. Şurada dolaplarımız var mutfağın üstünde. Burada kullanım alanımız var. Şimdi şuradaki saatimiz zaten su seviyelerimizi kontrol ettiğimiz Mehmet Acar arkadaşımızın tasarımını, imalatını yaptığı bizim kontrol saatimiz. Tuvaletimizi bu kontrol saatinde gri ve temiz su saatlerini kontrol edebiliyoruz. Seviyelerini görebiliyoruz, ısıyı görebiliyoruz, ortam ısısını, nemi görebiliyoruz, yüksekliği görebiliyoruz gibi birçok özelliği barındıran yerli üretim. Mehmet Acar'ın da eline sağlık. Buradan aynı zamanda da selamlarımı iletiyorum. Hemen yanındaki saat, tuvaletin saati. Üstte bir teyip yapıldı. Bu teyiple beraber aracın koltuklarının altında amfi, hoparlör vesaire sistemleri var. Şunlar teybi açıyor. Bu anahtar. Şu anahtar bizim invertörümüz açık şu anda aynı zamanda. Sürgülü kapımızın üst kaplaması da yine boya yapıldı. Su bazlı boya yapıldı. Şöyle bir perdesi. Ön tarafta sinekliği mevcut. Sineklik perdelik. Yardımcı masayı dışarıdan girerken anlatmıştım. Hemen tezgahımızın altında bir kaşıklığımız. Yine bir boy daha büyük dolabımız. Hemen altında yine dolabımız. Şu yan tarafta tüpümüzü barındıran bir dolap. Aynı zamanda altta menfezleri, kelepçe bağlantıları. Biraz talaşlı olabilir. <laughs> Evet, oraları temizlerken toz oralara kaçmış. Hemen lavabomuz şöyle görüldüğü gibi. Sıcak soğuk musluklu bir lavabomuz bizi karşılıyor. Lavabomuzdaki, tezgahımızdaki çalışma alanımızı büyütebilmemiz için lavabonun üstünü gene ahşap masif aynı kapakla devam ettirdik. Hemen onun yan tarafında Thetford Triplex bir ocak ve fırınımız var. Evet, şöyle üç gözlü. Şöyle kapatayım bunları. Şimdi camı kapatacağım, zarar görmesin. Hemen altında bir fırını var. Yine gazdan çalışan bir fırın. Bu çok kaliteli güzel bir fırındır. Gazdan çalıştığı için şöyle biraz, evet, ısınmamış. Şunu kapatabilirim. Yine fırınımızın altında bir dolabımız daha mevcut. Hatta içinde ustalarımızın unuttuğu cıvatalar da mevcut. <laughs> Şöyle kalmış orada sağ olsunlar çünkü çok yorulduk. Mesela hemen fırının yanında büyük boy yine bir dolabımız mevcut. Altlı üstlü, raflı. Şöyle görünüyor. Evet.
Kapattık. Bu altta yatak tarafına geçmeden önce yine yukarıda tezgahımızın üstünde bir rafımız bizi karşılıyor. Büyük boy uzun bir rafımız var. Yine burada ışıklarımızı kontrol ettiğimiz anahtarlarımız. İşte asansör yatağımızın kontrol kumandası, 220 fişimiz. Mutfak tarafının karşısında hemen buzdolabının, ankastre buzdolabının üstünde yine büyük boy bir dolabımız şöyle görüldüğü gibi yapıldı. Hemen altında buzdolabımızın kilidini açıyorum. Şöyle şu kapalı şu anda açtım. Bunun şeyi yolda giderken açmasını engelliyor. Çünkü buzdolabının içerisindeki kapağında özellikle bunu karavan kullanıcıları bilirler. Böyle bir kilide ihtiyaçları var. Virajda, bozuk yollarda buzdolabının kapağına da içecek bir şeyler, bir şişe vesaire koyulduğu zaman o kapağı açmasına sebep olur. Şöyle buzluk kısmımız. Artı derecesi bu 230 küsür litrelik bir buzdolabıdır. Eksi 24'ü görürüz ve 12 volttur. Bu araçtaki onu belirtmek istiyorum. Bu araçtaki çalışan tüm ekipmanlar 12 volttur. Ben çünkü 12 voltçuyum. Onu belirtiyorum bazen videolarda. 220 voltu çok sevmem. Çünkü doğadan biz panelimiz 12 volt, akülerimiz 12 volt. 220 kullandığımız bir ekipman için, ürün için inverter kullanmak zorundayız. Bu da gereksiz bir enerji sarfiyatı, aynı zamanda gürültü, aynı zamanda da araçtaki ortamı, yani ortama yaydığı ısı. Bunların 3 etkenden dolayı sevmem ben 12 voltu. Doğru panel, doğru akü, doğru şarj cihazı ile beraber bizim temel ihtiyaçlarımızı doğadan elde ettiğimiz enerjiden karşılayabildiğimiz için gerek yok diye düşünüyorum 220'ye. Bunu haklı bulmayanlar da olabilir. Onlara da saygım var ama bu benim tabii ki fikrim. Ki bu yönde hep üretimlerimizi devam ediyoruz. Devam etmek istiyorum. Buzdolabının hemen yanında şöyle iki tane dolap kapağı karşılıyor bizi. Bir tanesi tam boy, askılık için, bir tanesi üç gözlü. Bunlar yine seyyar çıkartılabilir. Şöyle gözlü olarak kullanılabilir. Bu araç dediğim gibi ekstra bir uzun araç olduğu için aracın ölçülerine de ben bilgi vermek istiyorum. Ducato'lar mesela koltuk arkasından kapı bitimine, kapının dibine kadar olan ölçüleri 4 metredir. Yaklaşık 4 metredir. Sprinter'lar 4.40'tır. Bu araç ekstra uzun olduğu için 30 santim daha uzundur. Bu 4 metre 70 santim bir sürücü yolcu koltuğunun arkasından arka kadar olan kısımda böyle bir büyük boy bir uzunluk vardır. Çünkü bu araç PSA grubuna göre, yani Ducato tabir ettiğimiz araçlara göre enden 10 santim daha dardır. Ama 70 santim de uzundur. Bunu dizaynı şöyle uzunlamasına, yani bizim yüksek olan argümanlar aracın sol tarafına atıp da oturma grubumuzu 2 metre olarak arkaya aldığımız zaman bu dezavantajı avantaja çevirebiliyoruz. Onun aksi haldeki planlamalar tabii çok önemli. Yoksa araçta rahat bir konforlu bir alan sağlamak çok zor bu araçlarda. Ama doğru planlamayla güzel, konforlu bir yaşam alanı elde edebiliriz. Şöyle hemen karşıda bu tarafı bitirdik Ersin, değil mi? Altı kaldı sanırım. Evet. Altta gösterelim. Şöyle alt tarafta bizim inverterımızın, sigortalarımızın, yani panelin sigortası, DC sigorta, panellerin sigortası, dışarıdan elektrik girişin sigortası, Dışarıdan elektrik girişin sigortası, bir de bizim ana hatta gönderdiğimiz sigortalar vardır. Burada dediğim gibi 40 amper değerinde MPPT bir sigortamız var. İnverterimiz açık şu anda. Bu inverter akıllı bir inverter. Aynı zamanda yaklaşık saatte 30 amper değerinde dışarıdan elektrik aldığımız zaman aracın hemen inverter arkasında bulunan akülerimizi doldurmaya yarayan bir inverter, bir cihaz. Kış aylarında özellikle ben hep bahsediyorum, 10-15 günde bir cihazımızı elektriğe bağlayıp akülerimizi tazelemek lazım. Çünkü aküler yazın doluyor fakat kışın tam dolmayabiliyor tüketimimizin karşısında. Onun için şey gerekli. Yani şebeke cereyanına bağlamak gerekli. Aracın ölçülerinden bahsettim. Banyo ölçülerinden söyleyeyim. Banyo 120'ye 70'tir. Çünkü Sprinter'larda, Crafter'larda 70'in dışına çıkmıyoruz koridora doğru enlemesine. Çıktığımız zaman çünkü daraltıyor. Bu koridoru daraltıyor. Şu anda gördüğümüz gibi simetri bir şekilde şöyle dolapları da bu ölçüye uyaraktan bir hattı yakalayabildik. Aynı şekilde mutfakta beraber. Çünkü geniş bir koridor oldu. Bakın şöyle görüldüğü gibi çok rahat bir koridorda hem mutfakta çalışabiliriz hem de geçişlerimizi çok rahat yapabiliriz burada. Evet, yatak bölümündeyiz. Aracın esas yaşam alanındayız. Burada aracın genişliği zaten bu araçlar 1.77, 1.87 gibi bir ölçüsü var enine. Boyuna da biz 2 metre bir alan kullandık burada. Yani burada 2 metreye 1.77 gibi büyük boy bir görüldüğü gibi çok rahat ne diyeyim yani 5-6 kişinin oturabileceği bir alan var burada. Aynı zamanda bir kişinin her zaman sabit yatabileceği bir alan var. Ben dışarıda bahsetmiştim, araçta ortam ve su ısıtıcısı olarak Truma D değil, Truma 4 olarak bir cihaz bağladık. Onun kontrol paneli, ortamın ısısını kontrol eden termostat yeri, 220 fiş yerimiz, USB'miz. Yine araçta müşterimizin Serdar Bey'in tercihi bir hoparlör, güzel bir hoparlör müzik sistemi. Yine aynı şekilde karşıda bir evet okuma lambamız, harita lambamız, 220 USB. Duvarlar yine ipek mat su bazlı boyalarımız, dolap kapaklarımız. Şöyle. Dolap kapaklarımızda bu yatağa sürekli bize şey geliyor aslında, yorumlar geliyor hani güvenliğini nasıl sağladık diye. Ben zaten hareket halindeyken bunu önermiyorum araç kullanıcılarına bu yatağın altına. Çünkü ne olursa olsun sonuçta emniyetimizi şey yapmamız lazım, ön plana tutmamız lazım. Ama yine de dediğim gibi şuradaki şu kilitler sayesinde şöyle şu anda kilitler mesela aktif. Bunları kilitlediğimiz zaman yani kayışlarda Allah korusun herhangi bir sorun sıkıntı olsa dahi yatağın aşağı inmesini bu kilitlerin sayesinde engelliyor. Zaten bu araçta ranza sistemini uyguladık. Çünkü bazı müşterilerimiz ranza sistemi istiyor. Ne demek ranza sistemi? Şurada Ersin şurayı bir göstermeni istiyorum, şu tekerleği.
Şu yapıyı, evet. Evet, bu gördüğümüz tekerlek metal bir yapıdır. Bu metal yapı burayı göstermeni istiyorum Ersin. O şimdi onlar içeride kaldığı için göstermiyor. Bu L'lere geldiği zaman o metal tekerlekler bu L'lerin üstüne oturuyor. Oturduğu zaman ranza sistemini şey yapmış oluyor. Korumuş oluyor. Ne demek bu? Kayışlar devre dışı kalıyor. Kayışlarda bütün ağırlık boşa çıkıyor. Tamamıyla metal metalin üstüne oturduğu için yani gayet güvenli bir yapıya sahip olmuş oluyor. Yani hem üstü yatak hem altı yatak. Dediğim gibi metal metalin üstüne oturduğundan dolayı gayet güvenli bir yapıya sahip olmuş oluyor. Evet, görüldüğü gibi alt yatağımız hazır şu anda. Kullanıma hazır. İhtiyaç halinde üst yatağımızdan ranza şeklinde sistemimizi dönüştürebiliriz. Evet, şöyle görüldüğü gibi. Evet, üst tarafta alt üstü yatak olarak kullanabileceğimiz bir alan çıkıyor. Evet, yaklaşık 140'a 190 ölçüsünde büyük boy bir yatağımız var üst katta. Burası da kullanılabilir. Alt tarafta kullanılabilir. Veyahut da şöyle yatağımızı yukarı gönderelim. Evet, yatağımızı gönderdik. Yatağımız limit switch'lidir. Bu araçta tanıtacaklarım bu kadar. Aklıma gelenler bu kadar. Buradan tekrar Kahramanmaraş'a çok selamlarımı, saygılarımı, sevgilerimi iletiyorum. Ben Elen Karavan'dan Zafer Urundaş. Bizi Instagram sayfasından, YouTube'dan abone olmayı unutmayın lütfen. Enes bunu çok önemsiyor. Sizlerin sayesinde büyüyen bir firmayız. Gün be gün büyüyen bir firmayız. Çok ilgi görüyoruz. Gerçekten çok birçok ilden, birçok ülkeden insanlar geliyor. Bu bizi daha çok heyecanlandırıyor. İşimize karşı daha çok önemsememizi sağlıyor. Yani böyle çok bize keyif veren bir durum bu. Artık kusura bakmayın, gece hakikaten çok ilerleyen saat olduğu için yorgunlukla beraber biraz onun durgunluğu var. <laughs> Yoksa yani konuşma bayağı akıcı dersin değil mi bizim, ama bugün maalesef biraz yorgunluğumuz çok fazla. Çünkü araç da yola çıkacak. Araç sahiplerini de çok bekletmek istemiyorum. Kendileri dışarıda bekliyorlar. Buradan ben tekrar ustalarımın ellerine sağlık diyorum. Çok teşekkür ederim ekip arkadaşlarıma. Biz Elen Karavan ailesi olarak Ersin de dahil buradan herkese çok selamlarımı, saygılarımı iletiyorum. Bir sonraki videoda sanırım Enes devam edecek. Yine ben ara ara böyle şey yaparım. Sizlerden ayrı kalmamak için böyle ekranlara çıkmak isterim. Çünkü ben de hakikaten çok böyle bu kameraya konuşurken yani herkesi böyle karşımda görüyormuş gibi hissiyata kapılıyorum. Çünkü gelen telefonlar bizi öyle şey yapıyor, onu hissettiriyor. Gelen insanlar bize onu hissettiriyor. Bu da bana büyük keyif veriyor gerçekten. Çok büyük bir aile olduğumuzu düşünüyorum. Elimizden geldiğince her gezgine hem her doğa severe bir şeyler yapmaya, üretmeye çalışıyoruz. Ben çok fazla lafı da uzatmak istemiyorum. Buradan herkese selamlarımı, saygılarımı iletip bir sonraki videoda buluşmak, görüşmek dileğiyle. Ben Elen Karavan'dan Zafer Undaş. Hoşça kalın diyorum.